Evet arkadaşlar, bugün ailemi kışkırtacağım. Evet. Yanlış duymadınız. Ailemi kışkırtacağım. Ama şimdi nasıl kışkırtsam diye düşünüyorum. Buldum. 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 Boncuklu silahla yere falan sıkacağım. Bakalım neler yaşanacak. Hadi geçelim bakalım. Ama ben boncuklu silahımı nereye koydum? Aa, onu bilmiyoruz. Buluruz. Evimi tanıtayım. Burası oda dağınıktır. Kusura bakmayın. Şuna bakmayın. Bu kardeşimin. Nerede olabilir bu? Bombi bombi. Arkadaşlar galiba yok. Onu
Ne oldu Egeciğim?
Hiç. Burada. Anne.
Ha. Yapma bak, o oradan geçerse sana kızarım ama.
Ha. Sıkayım mı?
Sıkma, hayır.
Sıkayım mı?
Bir daha boncuk almam oğlum.
Sıkayım mı?
Zaten yasaklandı normalde.
Sıkayım mı? Müşteri sana.
Satıyor mu hala o şey?
Evet.
Yo, şey olarak karar verildi. Bütün bakkallardan boncuklu silah toplatıldı.
Anne. Biz aldık ki. Sıkayım mı? Pat pat. Pat pat. Pat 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 pat. Ha. Bekleyin. Bekleyin. Tetiği çekilmemişti. Yok. Sıkıyorum.
Ege.
Sıktım. Orada, orada. Da. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Bir daha sıkıyorum.
Şuraya mı sıksam? Nereye sıksam? Limon. Tutun. Tutun. Tum. Bakın arkadaşlar, görün. Limona sıkıyorum. Oha. Bakalım ne yapmış. Hiçbir şey yapamamış. Lan. Mermi de burada. Gördüğünüz gibi. Şöyle mermisi var. Hatta size daha iyi göstermek için şöyle koyuyorum. Şöyle tam göremeyebilirsiniz ama öyle mavi bir tane mermi. Lan bu niye bulanıklaştı? Arkadaşlar galiba kamera sorun var. Son bir kez atış yapıp bitiriyorum. Şunu mermiyi de atalım gitsin. Hadi. Kaç. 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 Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. Bir tane daha mı sıksam lan haşı? Bakın. Sıktım. Sıktım. Tamam o zaman mermim de kalmadığına göre videoyu bitirelim. Hadi bay bay.